Da yalnız bırakmadığınız için ayrı ayrı hepinize teşekkür ederim. Bizler Anadolu'ya kurt başlı sancağı ve kan damlayan kılıcıyla gelen şanlı bir ecdadın mirasçılarıyız. Bizler vatan sevgisini Çanakkale'de kefensiz yatan, Sarıkamış'ta donarak şehit olan atalarımızdan öğrendik. Fikri yöntem merkezli siyasi oluşumlarda teşkilat yapılanmasındaki sağlam koordinasyonun varlığı, dava adamlarının samimiyetinin göstergesidir. Büyük Birlik Hareketi bir siyasi partiden öte misyon, viz, e, vizyon üstlenen bir hareket. Bu hareketin perde arkası, makyözü, senaristleri, seslendiricileri yahut oyuncuları yoktur. Sancak, ilahi kelimetullah için Nizam-ı Alem ülküsü kuşatılmış, gönül veren ise alperenlik şuuru ile yetiştirilmiş vatan sevdası özlerinde, sözlerinde bir milletin evlatlarıdır. Bu hareket ülkemizin, devletimizin en kritik dönemlerinde büyük vazifeler üstlenerek milli meseleleri siyasi menfaatlerinin üzerinde tutmuş ve sancak ülküsüyle her daim milletine kalkan olmayı vazife bilmiştir. Bugün dahil her platformda ülkemizin içinde bulunduğu iç ve dış terör çemberlerine karşı kırılmaz bir duruş sergileyerek milletimizin duygularına tercüman olmayı her defasında kendine görev bilmiştir. Bu inançla yola çıkarak mut Büyük Birlik Partisi ilçe teşkilatını kurma kararını gönül vermiş arkadaşlarımla beraber aldık. Mut halkımıza hayırlı uğurlu olmasını Yüce Rabbimden dilerim. Saygılarımla.
Teşekkür ettik Osman.
Biz teşekkür ederiz.
on günlük olur. Bir araya geleceğiz. Kahvaltı da olur, akşam yemeğinde olur. Hep beraber olacağız. Beraber Mut'la ilgili neler yapabiliriz? İnşallah en güzelini yapmaya çalışacağız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun. Bugün yarın tutacağız. Ee, açılışı, açılışa Genel Başkan gelecek, Mustafa Destici.